Merhaba sevgili çocuklar. Bugün CuculandTV ekranlarında size iç sesi kısık ama kalbi kocaman bir dosttan bahsedeceğiz. Kurbağa Bibo. Bibo, orman göletinin en neşeli köşesinde yaşarmış. Gün boyu kitap okur, melodiler mırıldanır, kendi kendine oyunlar uydururmuş. Ama iş başkalarının önüne çıkmaya gelince sesi minicik olurmuş. Bibo, şiirini bizimle paylaşır mısın? Bibo, şu şarkıyı söylesene. Ama o her seferinde başını öne eğer. Ben beceremem dermiş. Oysa arkadaşları onun ne kadar yaratıcı olduğunu biliyormuş. Ama Bibo kendine inanmıyormuş. Bir gün ormanda büyük bir etkinlik düzenlenmiş. Yetenek gecesi. Herkes bir gösteri hazırlayacakmış. Maymunlar akrobasi yapacak, sincaplar şiir okuyacak, papağanlar şarkı söyleyecekmiş. Herkes Bibo'nun da bir şey sunmasını istemiş. Bibo, senin o yazdığın hikayeyi anlatsana. Ama Bibo paniklemiş. Ben yapamam. Sesim titriyor. Herkes bana bakacak. Bunu duyan yaşlı kaplumbağa Dora yanına gelmiş. Bibo, sahne sadece sesin değil, kalbinin de duyulduğu yerdir. Senin hikayen bir hazine. Paylaşırsan çoğalır. Bibo o gece düşünmüş. Ertesi sabah çiçeklerin arasına oturmuş, defterini açmış, kendi yazdığı hikayeyi kendi kendine seslendirmeye başlamış. Giderek sesinin titremesi azalmış, gözleri parlamış ve yetenek gecesi geldiğinde sahneye titreyerek çıkmış. Ama başladığında orman sessizleşmiş. Herkes Bibo'nun sözlerine kulak vermiş. Hikayesi o kadar güzellik doluymuş ki dinleyen herkes duygulanmış. Gösteri bittiğinde büyük bir alkış kopmuş. Bibo ilk kez sahnede kendini küçük değil, değerli hissetmiş. O günden sonra ne zaman sesi titrese kendi kendine şöyle dermiş: sahne korkulacak bir yer değil, kalbimi anlatacak bir fırsat. CuculandTV ekranlarında dinlediğin bu hikaye sana şunu söylüyor. Kendine güvenmek, mükemmel olmak değil, iç sesini duymaya cesaret etmektir. Sevgili dostum, sen de bazen çekinebilirsin ama unutma, dünyanın senin hikayene ihtiyacı var. Senin sesin de sahnede yankılanmalı ve unutma, CuculandTV her gün seni yüreklendirecek hikayelerle buluşturur. Bugün Bibo'nun sesi olduysak, yarın senin yanında oluruz.